Para en çok yeşil ve yeşilin tonlarıyla akar. Şimdi renklerin dili bizi gün içerisinde o enerjiye doğru akıtır aslında. Parayla ilgili büyük bir anlaşma yapmak istiyorsanız parayla ilgili renk kodlaması yapmanız gerekiyor bilinçaltınıza. Eğer bir iş görüşmesine gidiyorsanız mutlaka yeşil renkleri kullanmanız gerekiyor. Altın renklerini kullanmanız gerekiyor. İşte renklerin dili ve enerjisi var biliyorsunuz. Çünkü hayat bu, yolculuk bu. Yani biz bu dünyaya geldiysek hayatımızda yaşadığımız her şey bize ait. Ve biz onu kabule geçtiğimiz andan itibaren zaten şifa orada başlıyor. Parayla konuşma şifası da öyle. Siz parayla, yani maddi anlamda kendinizle ilgili parayla konuşmaya başladığınız andan itibaren evren bizim hesabımıza milyon dolarlar göndermiyor. Biri çuvalla kapınıza para koymuyor. Ya da işte hiç Mısır'da bir dedenizden size miras kalmıyor. Parayla konuşmak demek size farkındalık getirir. Şöyle içinize bir ilham gelir, bir yeteneğinizi keşfedersiniz. Biriyle tanışırsınız, size bir iş olanağı, iş fırsatı sunar. Ben ilahi benliğimin iradesiyle bu yaşamda ve tüm zaman çizgilerinde ruhumun özgür iradesine aykırı olarak yapılmış olan tüm anlaşmaları, yeminleri, sözleşmeleri, bağlılıkları, ruhsal evlilikleri, karmik zincirleri şimdi şu anda tüm zamanlarda, boyutlarda, geçmişte, gelecekte ve anda. Çünkü 10-10 ve 19-19'u görmek ilahi rehber ordusuyla beraber yürüdüğünüz anlamına geliyor. Bunu sakın unutmayın. Şu an orada indigo mavisi bir renk oluşmaya başladı. Laciverte dönüyor. İşte spiritüel renk eflatundur. Zaten buranın rengi de aslında eflatundur. Burada o eflatun ışığın yandığını görüyorsanız zaten açılmaya başlamış, açıktır demektir. Alışveriş yapıyorsunuz. Parayı sağ elle verdiniz. Para üstü alacaksınız. Sol elle geri alın. Alma verme dengesi için. Yani parayı verdiğin elle para üstünü aynı elinle alma. Bu çok önemli. Buna kesinlikle uymanız gerekir arkadaşlar. Normalde 3 kez ama rezonans süresi 8'dir arkadaşlar. 8 kez tekrar etmeniz gerekiyor.
Söylerken de şunu sayıyı söyledin. Orada bir olumlama da söyleyebilirsin. Şunu söyleyebilirsin. Para akışım şimdi açık. 715 881. Bunu 8 kez bilinçli, istekli ve imgeleyerek söylediğinde bu sayı ve o cümle ile ilgili rezonansa da giriyorsun. Sonra kök çakra bağlantı nefesi çalışıyorsun. Bu alana girdiğimizde, gerçekten bu alana girdiğinizde hayal ettiğiniz her şeyi yaşarsınız arkadaşlar. Çünkü ne diyorlar? Allah bile nasip etmeyeceği hiçbir şeyin hayalini senin aklına, fikrine, ruhuna getirmez. O yüzden ufkumuz geniş olsun. İsteyebileceğimiz sonsuz güzel olasılıklar var bu dünyada ve yaratım bunun için yaratılmış zaten. Sonra dedim ya hani para güvendir. Kök çakrayla da alakalıdır para. Kök çakra, ikinci çakra ve dördüncü çakra sevgi de bağlantılıdır parayla. En çok sevgi bağlantılıdır.